Artık günümüzün trendleri erkeklerin kendilerini ve tarzlarını özgürce yansıtmasına izin veriyor. Farklı saç sakal stilleriyle her gün farklı bir tarz yaratmak ve her güne yenilenerek başlamak mümkün. Gelişen teknoloji ile piyasadaki erkek bakım ürünlerini kullanarak saçınıza ve sakalınıza birçok tarzı yaratmanız artık çok kolay. Hem ıslak hem de kuru olarak kullanılabilen ürünler cilt tahrişini en aza indiriyor. Tüm bunlara ek olarak vücut tüylerinizi de tıraş edebileceğiniz vücut tıraş makinesinde bakımınız için bu setlerin içinde mevcuttur. Biz bugün hep birlikte elektrikli erkek bakım setleri ile yüzünüzde nasıl farklı stiller yaratabileceğimizi göreceğiz. Stilinizi yapmaya öncelikle boyun bölgesindeki sakalları istediğiniz şekili verecek şekilde tıraş ederek başlayabilirsiniz. Bu noktada sadece elektrikli tıraş makineleri kullanabilirsiniz. Ardından sakallarınızın boyu uzunsa bu yüksek performanslı düzelticinin tarağını takarak sakal boyunuzu istediğiniz uzunlukta ve hepsini aynı boyda olacak şekilde kısaltmanız mümkün. Örneğin bu ürünle birden on sekize birer milimetre aralıklarla farklı uzunluklarda kesim yapabiliyorsunuz. Daha sonra keçi sakal, top sakal gibi stiller yapmak için tarağını çıkartıp kullanabilirsiniz. Kirli sakal kullanmak için mini tıraş makinesi başlığı ile sakallarınızın kenarlarını detaylı bir şekilde düzeltebilirsiniz. Yine yaptığınız keçi sakal ve top sakal modellerini bu hassas düzeltici ile sonlandırdığınızda mükemmel şekilli stillere ulaşabilirsiniz. Ve son olarak da ürünün sahip olduğu kaş, burun, kulak ataçmanı ile kaşlarınızı kısaltabilir, burun kulak bölgesindeki istenmeyen uzun tüylerden kurtulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu tarz erkek bakım setleri bir erkeğin ihtiyacı olan baştan aşağı bakımı tek bir ürünle karşılayabiliyor.